Kara Ali, 4. Murat zamanından beri vezirler kesmiş, şeyhlerin boynunu vurmuş, devletluler boğmuştu, fakat padişaha el uzatmaya cesaret edemiyordu. Sultan İbrahim, perişan ve müteessir, ağlıyor feryat ediyordu. Kara Ali, kimsenin haberi olmadan sıvışmıştı. Sadrazam elinde değnek, onun peşinden koştu ve "Kani şol melun" diye bağırıyordu. Fakat Kara Ali, kelleleri bir vuruşta uçuran emektar cellat, bu cinayeti irtikap edemiyordu. 4. Murad'ın has celladı, sadrazamın ayağına kapandı, ağladı: "Devletlu, beni katel eyle, havefe ile raşeden elim ayağım tutmaz" dedi. Bütün vücudu titriyor, sadrazama ağlaya ağlaya yalvarıyordu. Kara Ali yalvardıkça sadrazam değnekle yüzüne gözüne vuruyor, mütemadiyen, "Be melun işini gör" diye bağırıyordu. Nihayet Kara Ali, Şakirdi ile beraber, Sultan İbrahim'in mapus olduğu odaya girdi, feryatlar ve gözyaşları içinde Sultan İbrahim'i boğdu.